Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapacağız bu video? <laughs> Arkadaşlar bu video troll videosu olacak ama inşallah boka dönmez. Önceki video gibi, önceki video nasıl tuttu onu da hala bilmiyorum. Çağatay abi. <laughs> Aa, Çağatay abime bak ya. Hele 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 yaptı resmen. Neyse.
Nos estamos alejando, no estoy viendo, lo estoy volando. Esta zona tú prefieres. Mami, te siento lejos, dime dónde estás, te quiero
Evet arkadaşlar, kimse yok. Arkadaşlarımdan çok güzel değil mi? İşte böyle destek olurlar. Vallahi troll yapacağız şu an. Tuana ne yapıyorsun kanka? Esas bizde bende mistik şeyler yok. Olsun olsun. Olsun. Gel gidelim. Ay, ne yapacaktım? Yanlış yere tıklıyorum. Nereye gidiyoruz? Aşk adasından kalktı sandım var ya. Aşk adasına gideceğiz arkadaşlar. Biraz insan adam şey yapacağız. Hazır arkadaşlarım da yokken, rezilliklerimiz de yokken uzaylı kafasıyla kaltın tavlayacağız. Güzel. Aa, burası neden boş? Aha. Aha. Yok, bu sunshine şey. Bu ne? Aha, noob tavlayalım şuradacık. Şöyle sileme aşkım sileme. Sılımışkım. Sılımışkım ya, biz tepki verin. Bir soru soracağım da klavye. Klavye, klavye. Bir şey demeyecek misiniz? 46. 46. ve 47. hatunum olmaya ne dersiniz? Dur. 46. Oha, bunlar lezler. 46. Oha! Oo, oo, laf soktu ablam bize, laf soktu. Tamam diyor. Evlensene yavrum evladım ya. Lan bunlar bak, Max birinci sınıf değilse ben de Ecoş değilim vallahi bak. Neyse şu anda bir milli olma YouTube videosundasınız. Her an ünlü olabilirsiniz. Ona göre <laughs> olabilirsiniz yani şu an uzaylı merhaba tekrar. Kız sen neden beni eklemiyorsun? Bak vallahi videodasın. İnsanları tavlama biçimi. Aa, bak böyle aa olursun böyle. Ekle kız beni. Kız ekle beni, bak geleceğin he he çuburu duruyor karşına. Ekle. YouTube'un mu? Yok yok. Öylesine çekiyorum ben. Şey. Ama sen Shinies of Darling de diyebilirsin. Ecoşi. Güzel. <laughs> Oğlum. XD şu an. Ol ol. Ol ol. Aa, tamam gidelim. Hadi siktirip gidelim. Plaja gidelim biraz. Troll canım çekti. Lan gelsenize ayollar. Ayollar gelin gelin. Karşınızda geleceğin he he çuburu duruyor. Doğru doğru konuşun benimle. Benimle doğru konuşun. Acilen insan bulmam gerekiyor. Aha Asel. Oha, ben bunları tanıyorum galiba. Mira Mira Mira. Aa dur. Bunlar cevap verirler. Bir de arkadaşımmış Mira ya. Tiplemeye bak. <laughs> Öpelim şöyle acık. Aşkım. Dur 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 dur. <laughs> Sarışınlar can. Oha sarışınlara bakın. 3 tane sarışın var. Yazmayı öğren. Erko. Erko. Dur az şuna yavşayak. Hadi tepki ver. Oha bir sürü sarışın. Bir şey söyleyeceğim bu arada, ben sarı rengi alsam mı acaba? Çok herkes de var. Ben bu AFK AFK. Gidelim buradan gidelim, daha fazla rezil olacağız şimdi. Dur başka bir geliyi sonra yaparız. Ya hiç yapmayacağım vazgeç. Aha Erkoş. Erkoş'a biraz yavşayalım şurada bir tane. Çınar görmesin. <laughs> İnsan bak olaya direkt dalan bodozlama dalıyorum aşkım. Hani. Ya. Müsaadenle izin veriyor musun? İnsanlar şey diyor. He videoları izleyen kaldım diyor. Ama benim hoşuma giden şu. Troll videosu çekmek. Mesela bu troll. Neyse neyse. Olmaz. Aa niye? Ayıp. Bir dans et. Oğlum buraya dans edersem montaj alır mısınız? Alın alın. Herkese
Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Toss me a pic, then make me a profit. When the liquor hit, then the bitch get toxic.
Aa, tamam tamam yeter bu kadar milli olduk yeter. <laughs> Milli olduk yeter tamam. Herkese yapıyorum kendime. Çok iyi de. Tabii ki iyi olacak. Benim gibi uzaylı götüne sahip olan birisi var mı acaba? Seksi uzaylı götüne sahip olan var mı acaba? Yani. Sen de altın mı o kare? Ama Erko ya neden kırıyorsun? Bu ne bu kim lan? Tweety. Aa ben bunu tanıyorum. Oha Gedik. Alın altın. Oha Gedik. Çok güzel bir şey. Bak bitecek şimdi izleyin. Bitsene be. Neyse bir yapalım gelelim şunu. Yapıp geliyorum. Vallahi kardeşim yapmaya üşendim direkt söylüyorum. Aa. Reklam gel. İzlesek mi lan? İzleyelim gelelim. Evet. Ya bu kadar mı ya? Boşu boşuna reklam izledim şu an. Çok sinirlendim. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar başka bir şey. Adı aklıma gelmedi. Vamos'a gidelim. Nereye gidelim? Gün batımına gidelim. Belki tavlanacak insanlar vardır da. Uşak, uşak, uşak bir. Dur yapamam ya. Neyse. Neyse, neyse. Burada bir insan yok. Burada hep prolar takılıyor burada. Ay gidelim. Gözünüzü seveyim aşk adasına gidelim. Vallahi bak en seksi tipler orada oluyor bak harbi söylüyorum. Yani seksi tip derken. Aa. Aşkımlar buradalar ya. Aşk kadınlarıma bakın. Hele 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 hele. Bunların Beyza. Bu Beyza'yı tanıyorum ben galiba. Difne. Difne ne yapıyorsun Difne? Difne! Difne! Hatunum ol Difne! Difne hatunum ol. Difne hatunum ol. Difne! Difne hatunum ol. İstiyorum.
Aşkım. <laughs> Ya klavye. Klavye. Sınım aşkım. Ay. Bu yol var. Aa, Çınar gelmiş. Hege. Hige. Aa, ben size açıklamadım değil mi? Tanıştırayım. Merhaba le. Pantere mi? Oğlum. Buraya gel öpeceğim. Buraya gel. Kapım ya, tipe bak. Kapı gibi adam. Evet, kocam kapıdır. Ayıptır sorması. Artık YouTube biliyor. YT biliyor. Of en iyi sürpriz çünkü. <laughs> Açıkladım. Lan bir şey söyleyeceğim. Bir şey demiyorum. Lan bugün ne oldu biliyor musunuz? Beni bir kandırdılar. Server beni çok kandırdı. İlişkiye bak, uzaylı ve kapının. Bir de mesafe ilişkisi oğlum. Yani şey diyeceğim. Bugün beni Hotel Hideaway kandırdı ya. Oyundan bir tık daha soğudum galiba şu an. Arkadaşlar şimdi oynama şey yapıyordum. Gittim şurada şey var. Konuşma bir konuşma. Dikkatim dağılıyor. İşte o şeyi kandırdılar. 250 elmas GG oldu yani. Allah cezanı vermiş. Sera da gelmiş. Bütün kadro tamamlandı. Bin geldi. Arkadaşlar yeni şeyi göstereyim. Hatunlarım bol, sen de gel hatunum ol. Çok güzel slogan. Bence bak beni otelde gördüğünüz zaman hatunum olun bilin ki şuradasınızdır. Konu ne ya? Troll. Oğlum 13 dakika olmuş. 13 dakika olmuş. Ağlamayın, zırlamayın. Bariyer yer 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 yer. Ay kaldım gidelim. Oğlum. Bundan sonra bu video tutacağım zannetmiyorum ama Çağatay'dan sonra tutar mı bilmem. Tutar mı dersin? Ananı sikeyim. Ananı. Ananı. Aşkım ya tipe bak. Dur dur. Evet arkadaşlar artık açıkladık. İnsan bir gelir karısının götüne bakar ya. Niye şey yapıyorsun şimdi? Ben de Ferham'ın biraz götçüğüne bakalım. Şöyle götüreyim. Aa, fesatlık.com'a döndü burası. Fenalık geçireceğim. Ben nasıl yatacağım? Doğru videoda. Yat. Ayaklarım yok. He, ben uzun olacağım diye yatmıyor sandım. Tamam, hadi yatalım. Hadi gel gidelim uzak.
Ağlamak. Ağlamak.com. Videonun konusu fesatlık.com'a döndü arkadaşlar. Siz buralara bakmayın, şöyle bir şey yapalım. Düt bakayım. Baby. Yok ki. Ama bütün herkes buradaymış lan. Kendi queen bile burada. Bak, bakayım. Başka tanıdığım... Aa, bu beni silmiş. Diyoruz ki. Ardalara güvenmem. İmkan yok. Birinin bana güvenmesi için Ardalar... Şöyle yapalım. Birinin bana, pardon, ben birine güvenmem için karım benim artık değilim. Arkadaşlar birazcık Necmi ses. Birazcık Necmi sesiyle konuşacağım. Biraz anır anır. Yiha! Aa, önceden çok severdim ama şimdi sarmıyor. PKX'yi de sarmıyor. Oğlum ben bayağıdır PKX'ye girmiyorum. Belki bir sonraki video PKXD videosu olabilir ama yani bilmiyorum. Niye küsüyorsun? Niye küsüyorsun? Videoda niye küsüyorsun? Sikerim seni.
Du bist Salz, ich bin Brot. Zusammen sind wir mit dir Butterbrot. Ich bin cool, du bist schön.
Masalar iyiler. Anam da işte ne yapacağız? Ağlama kız. Kurban olurum ben sana. Ağlama.
So when you hear me say, boy, let me be your woman. Let me be your woman. Woman, woman. I can be your woman.
Kız yapalım birazcık kadına yap. Oğlum şu götü gördükçe sinirlerim bozuluyor ya.
Boy, you know you need to come give me that dick. He wanna hit from the back 'cause I'm thick. I like to fuck on him when I get lit. Yeah, tell me that pussy is shit. Ay, he's so thirsty. Ride that dick like a horse. Yeah, just fucking wet ass.
Arkadaşlar trollümüz olmadı galiba. Kendi kırmızı. Neyse. Gidelim bir plaja, bir adam yoklayalım. Gidelim plaja gidelim. Daha büyük gösteriyor lan. Lan! Leveliniz kaç senin kız bakalım. 31 levelmiş. <laughs> Ay sikmeye başladı. Ezgi çocuğum ne yapıyorsun? Videoda rezil olacağız. Olduk da neyse. Videoda rezil oldun kanka. SS'ini alalım, ben bunu sonra bir rapor ederim. Şimdi edersen.
I'm the hottest, you ain't never gotta hit me up. I'm present when I'm absent, speaking when I'm not there.
Dur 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 dur. Kocacığım geldi. Gidiyor kocişim. Kocam da twerk yapayım. Çınar su, Çınar. Ne? Kocamı sikiyorlar. Vermem kocamı. Lan. Kocamı vermem. Kocamı bana. Kocamı size vermem ama kocamı bana verin. Hoş geldiniz. Tabii 45 tane hatun olunca 46.sı geldi. Gelmedi. Aa, abim girdi. Abim girdi Çınar.
Seni kesecek.
I'm the hottest, you ain't never gotta hit me up. I'm present when I'm absent, speaking when I'm not there. All them bitches scary, can't I call them Carole Baskin.
Aha karısı Merve de girerse güzel olacak ha. Var ya. Aa geldi mi? Vallahi gelmiş ha. Abime bak. Hele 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 hele. Abime bak. Okullar açılıyor. Çok mutsuzum. Büyük ihtimalle haftaya video gelmeyebilir. Ya, bilmiyorum ama okuldan sonra çekmeye çalışacağım. Kursum başlamazsa. He evet videodayım. Oha ne oha. Çok güzel ne güzel. Keltoş olan. Keltoş. Allah keltoşu. Oğlum otis oğlum vallahi bak. Şey. Tam diyecektim bir şey diyecektim neyse. Neyse bir şey demiyorum. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik galiba. Haftaya video gelmeyebilir. Meraklanmayın, short atacağım. Ama bilmiyorum gelmeyebilir yani. Arkadaşlar sizleri seviyorum ve daha fazla böyle bu tarz troll işte twerk'tür, uzaylıdır, o tarz şeyleri istiyorsanız bekliyoruz. Kanalımıza davetlisiniz. Aa geldim lan. He, korktum ya abim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
When I'm out of breath, she's my vital. When I need to rest, she's my ride or die. When I'm out of faith, she's my idol. I just can't deny she's my alibi.